Abone olmayı unutmayın çünkü bugün sizlere otomobil dünyasının en çok merak edilen modellerinden biri olan iki bin yirmi beş Mercedes Benz hakkında detaylı bir inceleme hazırladık ve videomuza başlamadan önce Welcome to Cambodia Auto diyerek kanalımıza hoş geldiniz. Otomobil severler için heyecan verici bir yıl olan iki bin yirmi beş özellikle Mercedes Benz gibi köklü bir markanın yenilikçi yaklaşımıyla daha da dikkat çekici hale geliyor. Yeni model sadece modern tasarım çizgileriyle değil aynı zamanda sunduğu ileri teknoloji, güvenlik donanımları ve performans odaklı motor seçenekleriyle sınıfında güçlü bir konum elde ediyor. Bu videoda sizlere hem dış tasarımdan hem iç yaşam alanından hem de motor seçeneklerinden detaylı şekilde bahsederken aynı zamanda kullanıcı deneyimi açısından ne sunduğunu da aktaracağız. iki bin yirmi beş Mercedes Benz dış tasarım konusunda markanın yıllardır korunduğu prestij çizgisini ileri seviyeye taşıyor, daha keskin hatlar, daha aerodinamik bir gövde yapısı ve yenilenen ışık imzası aracı sınıfının en şık modellerinden biri haline getiriyor. Geniş ızgara krom detaylar ve marka kimliğini güçlü şekilde öne çıkaran logo tasarımın merkezinde yer alıyor. Aracın arka kısmındaki modern stop tasarımı ve sportif tampon yapısı modelin hem konforlu hem de sportif bir tarzı aynı potada erittiğini kanıtlıyor. İç mekana geçtiğimizde Mercedes Benz kalitesinin her noktada hissedildiği ferah bir kokpit bizleri karşılıyor. Geniş dijital gösterge paneli ve orta konsolda yer alan yüksek çözünürlüklü bilgi eğlence ekranı sürücünün ihtiyaç duyduğu tüm bilgileri kolayca takip etmesini sağlıyor. Yeni modelde kullanılan malzeme kalitesi bir üst seviyeye çıkarılmış durumda. Deri döşemeler, ortam aydınlatması ve gelişmiş ses yalıtımı uzun yolculuklarda maksimum konfor sunuyor. Ayrıca ön ve arka koltuklarda artırılmış diz mesafesi aile kullanımını da oldukça rahat hale getiriyor. Teknoloji tarafında ise iki bin yirmi beş Mercedes Benz sınıfının en gelişmiş güvenlik ve sürüş destek sistemlerinden bazılarını sunuyor. Geliştirilmiş